Evet, hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Bugün sizlerle direksiyon sınavına girecek adaylarımız için, yani arkadaşlarım için bir tane video hazırlayacağım. Video çekeceğim şimdi. Ee, direksiyon sınavına girmeden önce, girdikten sonra, girerken ne yapmanız gerekir, ne etmeniz gerekir falan filan gibi konulara değineceğim. Neyse, kısa keselim lafı. Şimdi bir sürücü kursuna kaydoldunuz, teorik sınavdan geçtiniz. Ee, direksiyon derslerini yedi, yedi, bir hafta boyunca direksiyon dersini de gördünüz, değil mi? Ee, yedi, bir hafta boyunca direksiyon dersini gördükten sonra e, sınava gireceksiniz artık. Zaten son dersin e, ertesi günü, yani ayın yedisinde son dersinizi görmüşsünüz, sekizinde de sınav oluyorsunuz. Ama tabii bu sizde değişkenlik gösterebilir. Her neyse. Şimdi e, şöyle bir şey söyleyebilirim ki size, sınava girmeden önce muhakkak zaten sürücü kursunuzdan size sekreteriniz söyleyecektir. Hani en geç yatırmanız gereken tarihi. O tarihe kadar mutlaka e, şu anda yüz yirmi lira bir tarifesi var. yüz yirmi lira ilk sınav için yüz yirmi lira. Sonraki sınavlar için kazanamazsanız eğer, şunu da dipnot olarak söyleyeyim. Kazanamazsanız sonrasında ikinci sınavda üç yüz elli derken öyle öyle çıkıp çıkıp gidiyor. Yani her kazanamadığınızda e, daha fazla ödeme yapıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. O yüzden ilk sınavda veya ikinci sınavda mutlaka kazanmaya çalışın. Aksi takdirde çok büyük meblağlar çıkabilir cebinizden. Neyse. E, sürücü e, Milli Eğitim Bakanlığı hesabına yüz yirmi liranızı yatırdınız ilk sınav için. Ondan sonra sürücü kursunuza gidiyorsunuz veya arıyorsunuz sürücü kursunuzu. Sınava giriş kartınızın hazır olup olmadığını soruyorsunuz ki, çünkü sınava giriş kartınızın mutlaka elinize ulaşması lazım. Niye diye sorarsanız da, çünkü sınava giriş kartı adı üstünde, hani bilmeyenleriniz için söylüyorum. E, çünkü çok acemi olacağınız için e, bunları bilmeyebilirsiniz. Sınava giriş kartında sınava giriş saatiniz, sınav, sınav nerede olacağınız, işte ka-, saat kaçta orada var-, varmanız gerektiği, işte sa-, sınavın saat kaçta başlayacağı, sınavın saat kaçta biteceği falan gibi detaylar yer alıyor. O detaylara bakmanız için size WhatsApp'ta, hani elinize vermeseler bile WhatsApp'tan size resmini atarlar. E, direksiyon sınavında giriş kartınızı. Sonrasında e, sınava yirmi dakika önce falan orada olmanız gerektiği yazıyor zaten sınava giriş kartında. Siz istediğiniz saatte ama fazla da çok geç kalmayın. Dediği gibi, kağıtta yazıldığı gibi yirmi dakika önceden gidin siz, ne olur ne olmaz. Çünkü bir dahaki sınava harç bedeli bayağı bir canınızı yakabilir, cebinizi üzebilir. Neyse. E, sınava giriş saatinizde orada olmanız lazım mutlaka. Ondan sonra orada komisyon üyeleri tarafından muhabbet edebilirsiniz. Bir şey sormak istiyorsanız sorabilirsiniz. E, vesaire şeyler yapabilirsiniz. Ee, zaten bu sınav puansız oluyor. Puan kırmaları mümkün değil. Ee, sonra sınava giriş, e, giriş, gir, sınava giriş e, saatiniz geldiğinde beş dakika önceden falan, tam emin değilim oraya. Şimdi kafanızı karıştırmayayım. Ee, beş dakika önceden, beş dakika boyunca size araçla ilgili bilgiler soruluyor. İşte bak, bagaj açılıyor. Bagajda işte reflektördür, işte ne bileyim ilk yardım çantasıdır, zarttır, zurttur, yangın söndürücüdür. Bunlar soruluyor. Size işaret ediyorlar bu ne diye, siz de söylüyorsunuz.
Ama ilk önce kaporta, yani arabanın ön motor kısmından sorular geliyor. İşte akü hangisi, işte ne bileyim motor bloğu hangisi, işte e, motor yağı koyma ve motor yağı kontrol çubuğu hangisi falan filan gibi sorular geliyor. Bunları cevaplıyorsunuz, sonra arabaya bindiriyorlar sizi. Tabi araçları kontrol etmeden sakın arabaya binmeyin. Araçları kontrol ettikten sonra arabaya biniyorsunuz. Tekerlekleri, araçları değil, tekerlekleri kontrol ettikten sonra araca biniyorsunuz. Ondan sonra araç içinden de sorular geliyor. İşte devir saati hangisi, kilometre saati hangisi, işte ne bileyim başka ne kalmıştı geriye, kilometre saati hangisi, bir de yakıt göstergesi hangisi falan gibi sorular geliyor. Araç içinden sorular geldikten sonra ayna kontrolü falan yapıyorsunuz falan filan. Çıkış yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Ee, eğer e, dersteyken de yapabilirsiniz bunu, fark etmez, hocanız izin veriyorsa tabii. Şimdi e, şöyle bir şey var ki e, düz yollarda ya da yokuş aşağı yollarda kesinlikle kavrama yapmayın. Kavrama dediğimiz olay nedir? E, şimdi onları karıştırmayayım boşuna. Onun zamanı gelince anlatırım. E, ondan sonra e, arabaya biniyorsunuz, aracı çalıştırıyorsunuz, marşa basıyorsunuz ve araba gidiyor. Sinyali vermeden çıkıyor. Sinyalden kalıyorsunuz. Çünkü gerçi lafı var, sinyalin yok. Neyse, bastığınız gaza gittiniz. Bu arada arkadaşlar hani internette yazıyor ya, yok işte ani falan yaptırıyorlar, yok şunu yaptırıyorlar, yok bunu yaptırıyorlar. Yani zaten bazı şeyler atlayabiliyorlar. Hatta size şu, şu kadarını söyleyeyim. E, park yaparken bile e, park yaparken bile arkadaşlar hani işin esas temel kısmını yaptıktan sonra, en zor kısmını hallettikten sonra ee, kolay, yani mesela şöyle söyleyeyim ee, size daha iyi örnek verebilmek için. Şimdi yirmi beş metre geri park diye bir olay var direksiyon sınavında. yirmi beş metre geri park nedir? Arabayı ileri getirsiniz, bir, bir levha, bir işaret bir şey koyarlar. Ona kadar arabayı sürersiniz. Arabanın burnu o işarete geldikten sonra e, ondan sonra yirmi beş metre geri gelmeye başlarsınız geri vitese takarak. yirmi beş metre geri geldikten sonra e, şöyle de bir kolaylık sağlıyorlar ki komisyon üyeleri. E, yirmi beş metre geri parkı yaparken mesela yirmi metre geldiniz, beş metresine gitme, boş ver, devam et, çık buradan diyebiliyorlar. Yani öyle bir avantaj sağlıyorlar. Bir de böyle ufak tefek işte hani ne bileyim çarparsam bilmem ne yaparsam falan filan demeyin, korkmayın. Ee, işte böyle zaten direksiyonu falan çok böyle direksiyon hakimiyetinizi kaybettiğiniz yerlerde mesela bir yere çarpacaksanız, işte dönüşleri iyi yapamıyorsanız falan ufak tefek gene yardımlar yapıyorlar komisyon üyeleri. Onu da söyleyeyim. Zaten bu yani direksiyon sınavında yaşananları falan filan bunları hepsini, bütün tecrübelerimi bir videoda anlatamam. İsterseniz bunun işte e, ikisini, üçünü, dördünü, beşini de çekerim bu videonun, bu serinin. Neyse. E, dediğim gibi çok da hani internettekilere güvenmeyin. İnternette çünkü çok böyle acımasız kurallar olduğu gösteriliyor. Bu kadar korkmanıza gerek yok. Gerçi komisyon üyelerinizin iyi, insaflı olup olmamalarına göre de değişir. Hani zalim bir komisyon üyesine denk gelirseniz o zaman acımayabilir. Ama vicdanlı iyi komisyon üyelerine denk gelirseniz bu da şansa kalmış bir şey. Çünkü komisyon üyelerini bildiğim, bildiğim kadarıyla kendiniz seçemiyorsunuz. Eğer iyi komisyon üyesine denk gelirseniz işiniz daha da kolaylaşır. Ondan sonra başka nedir?
Şimdi kavrama dediğimiz olaya gelelim. Çünkü kavrama manuel manuel ehliyet alacaklar için söyledim bu söylediğim söylediklerimin hepsini ve birazdan söyleyeceklerimi de gene manuel ehliyet alacaklar için söyleyeceğim. Şimdi manuel ehliyette biliyorsunuz ki debriyaj vardır. üç pedal vardır. En sağda gaz, ortada fren, e, solda da debriyaj vardır. Debriyaj, debriyaj kavrama pedalıdır. Kavrama dediğimiz dediğimiz olay nedir? Öncelikle şunu söylemek isterim ki kavrama dediğimiz olay kesinlikle yani düz zeminlerde de çok tercih edilmez aslında ama yokuş aşağı hiç tercih edilmez. Çünkü kavrama yaptığınız zaman kavrama e, debriyaj balataları sıyrılıyor, siliniyor ve böyle arabada yanma sesleri, arabada yanma kokuları falan geliyor. O yüzden bunları önlemek için, aşıntıları önlemek için, debriyaj balatasındaki aşıntıları önlemek için mutlaka e, kavrama yapmamanız lazım. Nasıl yapacaksınız peki? Şimdi vites boşta olur. Yokuş aşağı veya düz yolda genelde boşta bırakıyorlar ama geri vitese takılması lazım normalde. Çünkü araba hani itsen bile gitmemesi için yokuş aşağı gidip biri birine çarpmasın falan diye geri vitese takılır genelde ama genelde boşta bırakıyorlar onu, neyse. Boşta bıraktığınız zaman aracı bire atmak için debriyaja basmanız lazım. Aksi takdirde vites geçmeyecektir. Bu yüzden debriyaja basmanız şart. Ama kavrama yapmadan kalkmanız lazım. Düz zeminde ve şeyde e, düz zeminde kavrama yapabilirsiniz belki. Gitmeyebilir araba kendiliğinden freni bırakınca ama yine de e, yokuş aşağı kesinlikle kavrama yapmamanız lazım. Çünkü araba freni bıraktığınızda zaten kendi gideceği için kavrama yapmadan kav debriyajı basılı tutarsınız. Ondan sonracıma e, frenden bırakırsınız ayağınızı. Arabada da kendini bıraktığını görürsünüz arabanın yokuş aşağı. Ondan sonra yavaş yavaş inersiniz arabayla. Ondan sonra debriyajı kavrama yapmadan araba birkaç metre gittikten sonra bırakırsınız tamamen kavrama yapmadan. E, neyse şimdi ben bunları anlattım ama arkadaşlar yani videonun süresi yetmeyecek. İsterseniz ben bu serinin dediğim gibi devamını çekerim isterseniz. Çünkü çok da anlatılacak şeyler var. Ee, bu kadar kapatıyorum ben videoyu. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.